Reyhan'ı kulübede bırakıp kaçmak nedir aga? Başka tepkim bulamadın. <laughs>
Ya kaçmak denmez.
Ürktü ürktü azıcık.
İşte şok. Şok anı. Ha gül sen gül. Ben göreceğim seni. Junior Aga'nın haberi gelsin de.
Eminim ki eşine de doğmamış çocuğuna da sataşacak bir şey bulur.
Sataştırana bakacaksın. İsim bir şey düşündünüz?
Daha dur Fırat.
Cinsiyeti bile belli değil.
Hep topu iki cinsiyet var. Nedir?
Ya oğlum dur. Ben haberi alınca kendi adımı unuttum. Bu nasıl bir şeymiş ya?
Reyhan senin var mı aklında bir isim bir şey?
Yani bilmiyorum, hiç düşünmedim kız olursa ama erkek olursa hep babamın adını koyayım istedim. Hazar. Ama şimdi öyle bir sürü modern ad var zaten, bakarız illaki bir şey bulunur.
Ya o modern adlar da çok acayip acayip oluyor ya. İnsan zorlanıyor ki söylesin. Bence böyle Fırat koyun. Huyu suyu güzel olur.
Sakın ha.
Niye?
Huy çeker maazallah.
Doğru diyor kız.
Reyhan sen çok şu tarafa bakma. Böyle mümkünse bir 9 ay falan bu tarafa bakma.
Niyeymiş o?
Benzer menzer.
Keşke Zeynep kadar güzel bir kızımız olsa Fırat.
Teşekkür ederim Reyhan.
Bir görüşme yapacağım.
İnsanın huyu güzel olsun. Güzelmiş.
İnşallah.
Reyhan hepsinden ye. Hepsi organik.
Vallahi elinize sağlık. Çok güzel oldu böyle.
Afiyet olsun.
Böyle ben uzanmayayım diye bunu da ortaya koymuş.
Çok da güzel oldu böyle.
Yap seviyor sevmiyor yap işte. Papatya.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.